Adaçayı yakmanın faydaları nelerdir? Şaman ve pagan inancından geldiği düşünülen, geçmişi çok eski zamanlara dayanan tütsü yakmak, günümüzde sıkça uygulanan alışkanlıklardan biri. Artık birçok farklı malzemeyle hazırlanan tütsü bulunsa da doğal ürünler, özellikle bitkilerden destek alınarak yapılan doğal tütsüler en çok tercih edilenlerden. İşte o doğal tütsülerin en yaygın olarak kullanılanlarından adaçayı tütsüsünü yakından tanıyoruz. Bir gelenek, bir ritüel olarak evinde adaçayı yakanlar bunu neden yapıyor? Adaçayından yükselen o kendine has kokusunun ne gibi faydaları bulunduğuna inanılıyor? Gelin birlikte inceleyelim. bir. Kötü enerjiyi uzaklaştırır. Adaçayı yakılan ortamda kötü enerjinin uzaklaştırıldığına inanılır. Adaçayı yakmayı ya da tütsü kullanmayı tercih edenler belki de en çok bu etkisi sebebiyle adaçayı yakıyor diyebiliriz. iki. Sinirlere iyi gelir. Adaçayı içeriğindeki uçucu yağların da etkisiyle sinirleri sakinleştiren bir etki oluşturur. Adaçayı tütsüsü yapılan, adaçayı yakılan ortamda rahatlatıcı, sakinleştirici etkiler oluştuğu söylenir. üç. Strese ve kötü düşüncelere iyi gelir. Adaçayının sakinleştirici etkileri sebebiyle adaçayı yakmanın strese iyi geldiği, özellikle kötü düşünceleri uzaklaştırmada önemli etkileri olduğu söylenir. Adaçayı yakınca ortaya çıkan o özel kokunun kan dolaşımının sağlıkla devam etmesini sağlayan bir etkisi olduğu da bilinenler arasındadır. dört. Havadaki mikrobu kırar. Adaçayı yakınca ortaya çıkan özel kokulu dumanın havadaki mikrobu kırma konusunda etkili olduğu da söylenmektedir. Bu sebeple özellikle bir hastalık geçirilmiş olan evlerde adaçayı yakmak yaygın olarak karşılaşılan bir gelenektir. beş. Nazara iyi geldiğine inanılır. Negatif enerjileri bulunduğu ortamdan uzaklaştırdığına inanılan adaçayı yakma ritüeli, bu etkisi sayesinde nazar gibi negatif etkilerin de kişiden ve ortamdan uzaklaştırılmasını sağlar. altı. Bolluk ve bereket getirdiğine inanılır. Yakıldığı ortama bolluk ve bereket getirdiğine inanılan adaçayı tütsüsü, bu etkisi sebebiyle özellikle yeni başlangıçlar yapmak isteyenler tarafından tercih edilir. Bu ritüeli uygulamak isteyenler adaçayını yaktıktan sonra ortaya çıkan külleri de evde çok fazla bekletmez, en kısa sürede evden kötü enerjilerin çıkması, bolluk ve bereketin gelmesi için pencereden savurur. Bu da ritüelin bir parçası olarak görülür. yedi. Böcek ve sinekleri kovar. Saydığımız inanışların, ritüellerin dışında adaçayı yakmanın somut olarak doğrudan fark edilebileceği bir faydası daha var. O da adaçayı yaktığınızda ortaya çıkan bu koku, böcekleri ve sinekleri çok rahatsız ettiğinden kısa sürede evden uzaklaştıkları söyleniyor. Bu sebeple özellikle sivrisineklerin çok olduğu yaz aylarında adaçayı yakma ritüeli sıkça tercih ediliyor.
Evde adaçayı yakmak istiyor ama tam olarak nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bu adımları takip etmeniz yeterli. Aktarlardan ya da doğal ürün satışı yapan yerlerden temin ettiğiniz adaçayı tütsünüz varsa doğrudan bu tütsüyü kullanabileceğiniz gibi eğer elinizde dallar halinde adaçayı varsa dalları bir araya getirerek işe başlayın. Bir araya getirdiğiniz adaçayı dallarını sap kısmından iple güzelce bağlayın ki yaktıktan sonra kolayca dağılmasın. Ardından adaçayını yaktıktan sonra koyabileceğiniz toprak, cam ya da ısıya dayanıklı başka bir materyalden yapılmış bir kap, tabak ayarlayın. Her şey hazır olduğuna göre bir çakmak yardımıyla adaçayını uçlarından yakın. Hemen ardından üfleyerek adaçayı demetini söndürün. Bu aşamada ucundan saplara doğru hafif közlenmiş olan dalların tütmeye devam ettiğini göreceksiniz. Dilerseniz bu şekilde adaçayı demetini hazırladığınız ısıya dayanıklı kabın içine koyup evin bir köşesinde bekletebilir. Dilerseniz tüm odalarınızda altında tabakla adaçayı demetini gezdirerek tütsünün tüm eve yayılmasını sağlayabilirsiniz. Pencereleri açmayı da unutmayın. Bu aşama adaçayını evdeki kötü enerjiyi temizlemek isteyenler için önerilir. Adaçayı dumanıyla karşılaşan kötü enerjinin pencereden çıktığına, dışarıdaki temiz enerjinin ve havanın da eve girdiğine inanılır.